Bu kaçıncı lan? Bu test senin mi lan?
Sana hesap mı vereceğim ha?
Bu kız yine gebe kalmış, gebe.
Ada.
Serdar.
Abla ne durması, duramam. Oğlum oğlunu vuracak.
Yardım edin!
Sibel!
Benim arkamı görmüyor. Sonra birden onu izlerken buluyorum kendimi.
Özlem. Günah karşısında susan dilsiz şeytan Kadriye nerede acaba?
Bu geceden sonra uyku haram ola çünkü.
Dokunduğun her şeye bela getirmişsin sen. Senin bana borcun çok. Senin herkese borcun çok. Ödeyebilir misin?
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.